Günaydın, günaydın, günaydın canolar, günaydın bimbolar, günaydın zombaklar, günaydın. Aragaz başladı efendim, başladı. Başladı. Ha.
Kadir ne diyorsun ya? Zombak ne be?
Yani ben ne dediğimi biliyor muyum Pascal Zabağanan? Sallıyorum işte ya.
Abi canı dedin, bimbo dedin, zombak dedin.
Yapma ya.
Evet ya.
Abi farkında değilim, otomatiğe bağlamış. Baştan alayım o zaman.
Al abi.
Günaydın efendim, günaydın, günaydın, günaydın. Aragaz başlamış bulunuyor. Kadir Çöpdemir ve Rüstem Karabulut yayındalar.
Kim?
Canım.
Rüstem Karabulut. Kim bu?
Aa, benim ilkokul müdürüm.
Ne alaka?
Ne oldu ki?
Yayında dedi.
Hadi canım.
Vallahi öyle dedim oğlum.
Ya Pascal, bende Alzheimer mı oluyor abi? Ne dediğimi bilmiyor muyum ben o?
Aman abi Allah korusun ya.
O zaman kesin sürmenaja doğru gidiyoruz valla.
O ne abi?
Yani işte bir tür kafayı yeme işte. Bak Pascal, bana bir şey olursa bütün servetimi sana bırakmıyorum abi.
Hı. Yapma. Arabayı ver bari.
Araba yeğenimin abi.
Ver.
Evi ben versem anam sana bırakmaz. Onu geç, alıcı kuş gibi biner tepene, yemin ediyorum.
Dur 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 dur. Kadir senin montlar vardı. Montler.
He.
Onları ver.
Ha iyi de benim montlarla pantollar sana olmaz ki ya.
Satarım ben ya. İnternetten ya. İyi para gider.
Onlar da yeğenlerimin Pascal, kusura bakma.
Ay hiç olmazsa ver be.
İşte Murat'a söz verdim abi.
He, bana ne vereceksin oğlum?
Bak bunu vereceğim. Kaç parmak görüyorsun?
3 1.
Aa şimdi? Bunu alacaksın sen. Lapin balığı gibi atlıyorsun ölüyorum deyince.
Tövbe tövbe ya.
Allah bir gecinden versin dersin, tamam mı? Dur sen ölme ben öleyim dersin. Daha genceciksin dersin. Allah uzun ömür versin dersin. Onu ver bunu ver. Bitmiş ya bu alem. Hiç kimse doğru doğru dost doğru dost değil vallahi.
Ayıp sana ya.
Az sana ayıp ya.
Ben var ya, senin var ya, her şeyin senin.
Ya yok istemiyorum. Her şeyin mi?
Evet ya. Evet. Ev, araba, saat, elbise, ne istiyorsan.
Yok onlar değil de.
Ne?
Ben sana sonra söyleyeyim. Karışık bir operasyon gerekiyor için. Neyse Twitter adresimizi ver canım.
Pascal Askizgi Kadir.
Pascal Altçizgi Kadir Twitter adresimiz, bize yazın efendim. Hepsini yayında okuyamasak bile muhakkak yayın sonrası muhakkak bakıyoruz. Sizinle ilgileniyoruz. Siz bizim için değerlisiniz, önemlisiniz, seviyoruz, beraber büyüyoruz. Merak etmeyin, herkes kanatlarımızın altında. Evet.
Aynen.
Aragaz dinleyicisini harcamaz. 2 gündür internet yayında bir sorun vardı. Bizi dinleyememişler. Aragaz bitti mi diye ortalık inlemiş. Sakın. Teknik bir sorun. Bizle alakası yok.
Evet evet.
Buradayız. Vazifemizin başındayız. İlk günden beri parolamız şu. Negatifi alacağız, pozitifi tayır tayır vereceğiz. Pascal bağla yavrum bana dinleyiciye. Pozitif vermeye başlayalım canım benim. Hadi bakayım, hayırlı işler, bol işler.
Açtım parayı.
Yapıştırın şarkıyı, başlayalım.
Geliyor.
Haydi.
Aragaz.
Erken kalkıp yol alan program.
Aragaz.
Pascal, sen derin uyuyor musun hacı?
Kadir. Öf, emniyet ederim.
Ben de ya. Top atsan uyanmam valla. Büyük depremi hissetmediğimi söylemiş miydim?
Evet, söyledim.
Ya bak şu kadarını söyleyeyim. Ben uyurken kıyamet kopsa anca Sırat Köprüsü'nde gözümü açacağım o derece. Yalnız benden derin uyuyan varmış ya pes arkadaş.
Kim bu?
Bir kamyon şoförü.
Nasıl ölmüş?
Abi zaten buna uyku denmez. Abiye aldığı oksijen narkoz etkisi yapıyor büyük ihtimal.
Ne olmuş ki?
Şimdi bu kamyon şoförü abi dinamit ve gübre taşıyormuş.
Ne?
Yolda uyumuş, kamyon tarlaya girmiş.
Oha, dinamit?
Evet abi, dinamit taşısan uyur musun ya? Uykun gelir mi ya?
Yok abi.
Benim de gelmez abi. Arkanda bir dünya dinamit. Bu nasıl bir uyumak ya? Adam komple Mardin'e havaya uçuracağımış da az kalsın. Hayır kamyon boş olsa da yolda giderken uyunur mu?
Oo.
Sağa çek uyu abi.
Evet ya, uyar.
Gerçi bak bu sağa çekip uyuma hadisesi de sakıncalı.
Ne?
Şöyle geçmiş gün, üstünden tabii çok yıllar geçti. Ben şahsi aracımla Bodrum'dan İstanbul'a dönüyorum. Sakarya taraflarına gece vakti böyle bir teker patladı.
Teker?
Evet. Yani lastik, istep.
Teker ne? He.
İstep ne de yok. Öyle otobanın ortasındayım, ne yapayım uyuyayım da sabah kalkar yürü bir lastikçi ararım falan dedim, uyudum. Sabaha karşı bir uyandım abi, arabanın bir canında bir adam, öbür yanında bir adam eğilmiş bana bakıyorlar. Bir korktum.
Vay.
Biri öbürüne uyandı uyandı dedi. Öbürü de bizi gördüler. Aa ödü buna konuştular devenim falan dedi.
Kimmiş ki onlar?
Abi eyvah dedim Kadir'im, elden gidiyorsun dağ başında iki tane yarma gibi adam. Bunlar seni kesin dedim içimde.
Değil mi? <laughs>
Hayır kapıyı aç kardeş dedi biri. Öbürü de aa sandı. <laughs> Abi baktım yapacak bir şey yok. Camı iki parmak araladım. Abi dedim tekerim patla dedim. Ben dedim buraların çocuğuyum zaten dedim. Adamlardan biri biz de onu değiştirdik dedi. Neyi dedim? Tekeri değiştirdik kardeş dedi.
Hadi be.
Hadi var git yoluna, geç kalma, anam bekler karım bekler dedi.
Hayda. Melek mi la bu?
Abi bilmiyorum abi, adamlar kamyoncuymuş. Benim tekerim patlak olduğunu görmüşler, durmuşlar. Bakmışlar uyuyorum. Garibanı da uyandırmayalım, yorgun herhalde demişler. Ben uyurken arabanın tekerini değiştirmişler. Kendi isteplerini takmışlar, değil mi?
Vay be.
Yani bak kamyoncu falan diye kimse küçük görülmesin ha. Gönül dediğin şey kamyoncu da var, taksi herkeste var abi, herkeste var.
Evet tabii herkes de var.
Evet, bir sende yok canına yanayım.
Hadi be. Bende kalp var. Vicdan yok. Affetme. Acımam. Geri vites var ya. Yok Kadir.
Manuel Pascal Twitter adresimizi ver.
Pascal Askışgi Kadir.
Bir de combo alt çizgi yap.
Askışgi, Askışgi, Askışgi.
Evet efendim, metrofm@metrofm.com TR'da mail adresimiz. Şiir gönderin, fikrinizi gönderin, zikrinizi gönderin. Ha, yani biliyorsunuz ya.
O ben biliyorum.
Aragaz.
Sabah trafiğinin olmazsa olmazı.
Aragaz.
Pascal, Portekiz iflas etmiş abi.
Yes sir. Nasıl iflas etmiş?
Yavrum ekonomik kriz yüzünden koca Portekiz devleti iflas ettiğini açıklamış.
He? Ayda.
Ya arkadaş bu Portekiz 16-17. Yüzyıllarda dünyanın tozunu atmıştı. Sömürge imparatorluğuydu ya.
Evet ya.
Brezilya'yı, Arjantin'i, Peru'yu falan hep bunlar emdi ya.
Ama Kadir el elinde patlamış.
Pascal, ah aldılar. Çok insan öldürdüler. Öyle tatlı tatlı yemenin böyle acı acı ödemesi oluyor. Yalnız üzüldüm de ben bu Portekiz'e hakikaten, çünkü bazı yerleri çok güzel Portekiz. Sen gördün Portekiz'i?
Yok, sen gittin mi?
Gittim.
Güzel mi?
Güzel. Yani Lisbon, Porto, görülesi yerler. Yalnız bir detay var çok önemli abi.
Ne diyor abi?
Abi bu Avrupa'da kadınların bıyığı çıkan tek ülkesi Portekiz ya.
Ne?
Ya ne bileyim arkadaş ben bu Portekizli kadınlara birinin ağda diye bir şey olduğunu anlatması lazım ya. Bildiğin bıyıklı ya kadınlar.
Kadir bizim orada bir şey var.
Ne var?
Fransa'da.
Ne var?
Ne derler biliyor musun?
Ne derler?
Portekizli bebek doğduğunda annesi duvar atar.
Evet.
Çocuk duvar yapışırsa fayansçı olur.
Ha. Ha.
Yere düşerse yer ustası.
<laughs> Niye?
<laughs> Niye biliyor musun? Bütün Avrupa'da bir sürü Portekiziz var.
Evet.
Bundan var ya, ya fayansçı ya yer ustası ya da futbolcu.
<laughs> Çok güzel ya.
<laughs> Vallahi bak abi. <laughs>
Süpermiş. Vallahi güzel memleket bu, çok güzelmiş ya.
Bayern'den sonra güzel gibi.
Yemesi içmesi güzel. Deniz ürünleri var şahane. Bak Lizbon İstanbul gibi yani. Yedi tepe üzerine hülyalı bir şehir. Porto şarabı var biliyorsun.
Hadi be. Limonata gibidir. Vallahi bak.
Kardeşim bak.
Asıl var ya Fransız şarabı abi. Kim içer Portekiz'i?
Ya kardeşim neyse, neticede kırmızı şarap esmer kadın. Yani bir erkeği mahvetmeye yetecek ikilidir bu yani.
Niye?
Ya niye oğlum var mı? İçeceksin şarabı seveceksin var ya yani.
Haydi hayırlısı.
Pascal, bu Portekiz Başbakanını arayalım, soralım neden iflas etmişler, ne olmuş?
Hı.
Yani kötü gün dostu olalım adama.
Ara bir. Doğru.
Arıyorum.
Ara. Bir şey ister.
Arıyorum lan, arıyorum çok. Alo. Portekiz Başbakanı'yla mı görüşüyorum? Selamun aleyküm Hacı Portekiz Başbakanı. İsmini bağışla. Ha? Ne? Ne? Kapat, Allah cezanı vermesin. Kapat abi. Batar senin ülken ya.
Ne diyor ya? Adı ne?
Domalana Cortez'miş ya.
<laughs>
Aragaz.
Geç yatıp erken kalkan program.
Aragaz.
Pascal bro.
Kadir bro.
Mersin'de yayın günlerdir yokmuş. Tüm Türkiye'de internet uygulamalarından bizi dinleyemiyormuş. Vatandaş şikayetçi, dertli. Kocaeli'de yıllardır yayın zaten yokmuş. Bizim üstümüze mi oynanıyor hacı, ne oluyor ya?
Kim olabilir abi?
Ne bileyim abi, bütün dünyayı düşman ettin bize tabii.
Ben ne yaptım be?
Ne demek yavrum ne yaptın ha? Ne demek? Obama'ya şarladın, Putin'e şarladın, İngiltere kraliçesinin dul kızını s**tin.
Tayland kralına mutlu son masajı yapıyor musun diye sordun.
Tabii.
Ha? Cümle alemi karşımıza aldık abi.
Ama Kadir onlar başlattı.
Ne demek arkadaşım onlar başlattı. Sana kaç kere söylüyorum alttan alacaksın. Kimin ne olduğu belli değil bu alemde ya. Sensin abi diyeceksin geçeceksin abi. Bu memlekette adamı şişerler. Vallahi şişlerler ya. Dalga geçiyorsun sen ya. Teksas gibi oldu ortalık ya. Ona buna sarma sakın bak ha.
Kadir Kur'an çarpsın ya. Ben bir şey yapmıyorum ya. Onlar bana yapıyor.
Ne yapıyor?
Acayip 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 hareketler.
Ya o normal. Ünlü görmüş normal vatandaş tepkisi o.
Parmak atıyorlar.
O en normali, bizim insanımız ünlü parmaklamayı seviyor Pascal. Öpen oluyor mu?
Oo çok.
İşte insan sıcağı. Bu şu samimiyeti Avrupa'da bulamazsın, açık söyleyeyim.
Kadir parmak diyorum.
Abicim bizdeki parmak atmakta bir art niyet yok. O bir sevgi ifadesi.
Parmakla sevgi.
Ya biz şimdi şöyle sevgisini ifade etmekte zorlanan bir toplumuz biz Pascal.
Öyle mi?
Yani şimdi çıksak sokağa şöyle Şişli'den Taksim'e kadar yürüsek her önüne gelen bugün annen ya da babana ya da çocuğuna ya da karına onları sevdiğini söyledin mi en son ne zaman babana sarıldın seni seviyorum dedin diye. Vallahi çoğundan cevap alamayık.
Niye alamayız?
Görmedik abi. Ya bizden öncekilerden sevgi nasıl gösterilir görmeyince ister istemez parmakla dürtüyoruz.
Hı.
Enseye şaplak, göbeğe şaplak. Ondan sonra mesela bir arkadaşlar birbirine şakadan araba sürer falan. Anladın mı? Böyle gösteriyoruz sevgimizi. Korkma mesela bak.
Ya yapma ya.
Ya ben şimdi mesela sana sevgimi gösteriyorum.
Oynama be.
Ya. Seni çok sevdiğim için.
Ay.
Bak bakalım.
Ay. Dur ben de seveyim.
Oh.
Ha ya. Sevgiler abicim ha.
Aragaz.
Negatifinizi alıp pozitife çeviren program.
Aragaz.
Pascal.
Kadir'cim.
Twitter adresimizi ben vereyim canım.
Ver canım.
Pascal alt çizgi Kadir. Ya bak tweet dedik aklıma gel. Bu Twitter'da ilginç bir insan modeli var.
Nasıl bir insan?
Böyle afili sözler yazıyorlar. Twitter'da karizma yapıyorlar. Ya genç arkadaşlar tabii bunlar.
Niye abi?
Ya oradan bir manita yaparım falan diye düşünüyor zar yani bilmiyorum. Bakın gençler ben size söyleyeyim, afilli sözü okuyan hiçbir kız işte hayatımın erkeği onun olmalıyım diye düşünmüyor abiler. Yani hayatınızın aşkı dışarıda bir yerde Twitter'dan Facebook'tan düşen yani öyle bir aşk yok abi. Bir yere varaman yani bu şekil.
Ama var abi.
Ya var abi var da tamam var. Sanal ortamda tanışan, sevgili olan, evlenen, mutlu olan insanlar var. Ama kaç tane? 3, 5, 10, 20, 100, 1000 o kadar. Bak bahar geldi, sokağa çıkacaksın, gezeceksin. Bir kafeteryaya, pastaneye oturacaksın, köşedeki kızı keseceksin, aşık olacaksın. Öyle mi Pascal?
Öyle abi ya.
Abi bak bahar geldi, Pascal'ı tutamıyoruz. Bunun üreme zamanı geldi bunun.
Pardon?
Bahar gelince senin kanın kaynıyor ya, onu anlatmaya çalışıyorum.
Evet. Bağır gibisi var mı ya? İnsanın kanı var ya gıbır gıbır.
Gelmişsin 400 yaşına.
Hangi kanın gıbır gıbır senin yenileniyor? 18-20 yaşındakinde olur o. Senin kanında olsa olsa şeker yükselir bu yaştan sonra Pascal Efendi.
Sen evet sen be. Ben var ya dipçik gibiyim.
Ha, canlısın yani.
Tabii.
Aragaz.
Lütfen alıcınızın ayarıyla oynamayınız. Aragaz yayında.
Canlıyım dedin de Pascal. Oldukça yaşlı bir hanım balık almak için balık pazarına gitmiş.
Evet.
Evladım balık taze mi diye sormuş balıkçıya. Balıkçı da görmüyor musun teyze canlı bunlar demiş.
O ne demiş?
Kadın bunun üzerine yavrum ben de canlıyım ama taze değilim demiş.
<laughs>
Hani seninki o hesap yani fitsin dirisin canlısın ama taze misin değilsin yani.
Hadi be.
Yavrum biliyoruz da söylüyoruz ya. Neyse mevzuya dönelim. Bu Twitter'da afili söz yazıp karizma yapmak isteyen genç dinleyicilerimiz varsa onlara bir faydamız dokunsun istiyorum ben Pascal.
Nasıl dokunacak?
Şimdi bak şöyle yapacağız.
Hı?
Sen bir kelime söyleyeceksin. Ben de onunla ilgili afili bir laf edeceğim. Gençler yazacaklar Twitter'a. Her gün böyle afili söz bulmak zor olur, anladın mı? Böylece yardımlaşacağız.
Tamam abi.
Söyle mesela bir kelime.
Gitmek.
Gitmek, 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 gitmek. Gittiğine inanmıyorsan gel demeyeceğim.
Vay. Şahit billah. Dost.
Bir yerde de bunu görmüştüm. Dost acı söyleyen değildir. Dost acıyı tatlı söyleyendir.
Güzel. Yaşamak.
Yaşamak, yaşamak. Yapacak hiçbir şeyin yoksa, hiç olmazsa yaşıyormuş gibi yap.
Yükselmek.
Dünyadaki en büyük tahtada çıksanız oturacağınız yer kendi k***nızın.
<laughs> Risk almak.
En büyük risk, risk almamaktır.
Vay. Peki Pascal Nouma.
Pascal Nouma bumerang gibidir. Fırlatıp atsan da illa sana geri döner.
<laughs> Vay. Budur işte.
Aragaz.
Arkayı dörtleyenlerin dinlediği program.
Aragaz.
Klimayı açın patladık dedi, uçak karıştı.
Ya evet ya.
İstanbul Moskova seferine hazırlanan uçakta kabin ekipleriyle tartışan yolcu klimalar açın patladık demesi üzerine havacılık kuralları gereği uçakta bomba araması yapılmış.
Duydum ya.
Uçakta herhangi bir bulguya rastlanmamış. Türk Hava Yolları'nın İstanbul'dan Rusya'ya giden 16.35'te bilmem ne falan filan Ama arka...
Abi ne saçma.
Abi saçma ama bak bir şey söyleyeceğim. Bazen uçaklar, Türk Hava Yolları Türkiye'nin en görkemli markalarından birisi. Helal olsun, çok iyi, inanılmaz, çok seviyorum ve benim Türk Hava Yolları'na loyalty'm var. Loyalty diyorlar değil mi? Yani loyalty işte.
Loyalty.
Yani müşteri bağlılığım var. Hep Türk Hava Yolları'yla uçmak isterim. Ama bazen o sıra nedeniyle inişte kalkışta uçağın içinde bekliyorum, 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 çatlıyor.
Sıcak değil mi?
Tabii abi. Yani bazı bir de bir şey olmuştur, çok uzun beklemiştir. Adam çatlamış olabilir yani. Doğruya doğru, bilmiyorum. Sen hiç o kadar uzun süre kaldın mı uçağa? Bak 1,5 saat kalmışlar abi.
Çok abi ya. Vallahi ya. Kafayı yersin.
Bak bizim şey var. Neyse şimdi ismini vermeyeyim. Bir gazeteci abimiz vardır Habertürk'ten. O bir Antalya dönüşünde nasıl yok. Uçağa binmişler abi, uçak kalkmamış. Neden bilmiyorum. Bir nedenden ötürü kalkmamış. Bir saate yakın uçağın içinde beklemişler.
Hı.
Diyor ki bir saat uçağın içinde beklemenin şeyini anlatamam sana diyor. Klostrofobik etkisini.
Kadir, onun bir limiti var abi.
Yani bir standardı mı var?
Tabii.
Ne?
Kuralı var.
Neyse.
Mesela 1,5 saat. Fazla bir bekleyemez. Çıkman lazım.
Evet abi çok, onun için bu garip bir şey değil. Yolcuyu da yargılamıyorum ben yani, adam daralmış olabilir.
Tabii ya. Adam patlamış.
Aragaz.
Rüyadan uyandıran program.
Aragaz.
Düğünde istek şarkı kavgası 20 yaralı.
Oha.
Osmaniye'de düğün sahibiyle komşusu arasında çıkan silahlı kavgada üçü de polis olmak üzere 20 kişi yaralanmış.
Abo.
Düğün evinde kavganın erkek ve kız tarafının mahalli sanatçıdan farklı şarkı istemesi üzerine çıktığı belirtilmiş.
Hı.
Yörede Cano aşireti olarak bilinen vatandaşların yoğunlukla yaşadığı Yeşilyurt mahallesinde Ankara'dan getirilen mahalli sanatçı kız tarafından bir davetlinin şarkısını seslendirilmesi istemiş. Ondan sonra erkek ve kız tarafının ayrı ayrı şarkı istemesi yüzünden
Beklesinler abi. Sırayla.
Allah Allah.
Değil mi?
Ses sanatçısı hemen Ankara'ya doğru yola çıkmış abi. Sen olsan ne yaparsın? Kütahya'ya mı çıkardın? Tabii Ankara'dan Ankara'ya çıkmış. İstek şarkı yüzünden bizim memlekette çok canlar yandı. Yemin ediyorum. Barda pavyonda da çok olur bu.
Abi.
Ha?
Teyipten çal.
Hayır biri önce biri sonra, ne olur bir sabret değil mi?
Evet ya. Bir bekle ya.
Pascal, sizin düğünlerde böyle şeyler oluyor mu?
Olmaz mı?
Oluyor değil mi? Yani mesela böyle atıyorum Normandiyalı aileyle Provanslı aile istek şarkı yüzünden piyanist şantöre dalıyor değil mi?
Evet abi. Tabii ya.
Ondan sonra böyle.
Aynen öyle abi. Burası da nasılsa orada öyle.
Ya yürü git <laughs> değil ya.
<laughs>
Aragaz. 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 Aragaz.
Kadir Çöpdemir. Pascal Nouma.
Aragaz baştan çıkarır.
Pascal, Beyaz Şov'u seyrediyor musun?
Efendim. Abi genelde var ya dışarıda arıyorum.
He, cuma gecesi senin av saatlerin o.
Evet abi. Evet abi. Kapanarak bakıyorum.
Ha, av saatindesin, kapanlara bak.
Evet. Evet.
Hayır, Beyaz Şov'u niye sordum biliyor musun?
Niye abi?
Beyazıt'la biz aynı kuşaktanız. Aynı zamanda o da Eskişehir'de okumuş.
Hı?
Ben de orada büyüdüm.
Evet.
Mesela yine aynı kuşakta olduğumuz Yılmaz Erdoğan var. Bu adamların mizahta sivrilmelerini ve başarılı olmalarını çok önemli buluyorum. Ve çok büyük bir şey biliyor musun?
Niye abi?
Ya kardeşim, biz saat sorulduğu zaman eti kemik geçiyor diye espri yapan bir kuşağız.
He. İğrenç.
Ya o zaman öyleydi Pascal. Misal bir kıza espri yapacaksın değil mi?
Evet. Ne yapıyordun?
Mesela kıza dersin ki tren desene.
Evet.
Kız da der ki tren der. Sen de öpsün seni Zeki Müren dersin. Aa!
İğrenç.
Abi korkunç ya. Rezillik ya. İşin ilginci kız da güler buna. Ya biz buralardan geldik Pascal.
Abi Allah korumuş sizi.
Peki abi siz Fransa'da demin şarkı işini konuştuk.
Hı.
Fransa'da falan bir kızı etkilemek için ne tarz espriler yapıyordunuz ya?
Abi o da gerek yok.
Ha?
Espri, şaka hiç gerek yok.
Niye gerek yok abi?
Abi gider söylersin. Seni beğendin dersin. O da beğenirse takılırsın.
Bu kadar mı?
Evet abi. Avrupa böyle abi.
Lan madem bütün Avrupa'da bu iş bu kadar kolay, niye 85 yıldır Avrupa Birliği'ne almıyorlar bizi?
Kim kaybeder? Onlar kaybeder.
Peki harbiden bir kızı açılmak o kadar kolay mı ya Fransa'da?
Kolay ya. Vallahi ya. Orada var ya. Kızlarda sıfır ego.
Vay arkadaş ya.
Heh.
İşte bizim istediğimiz batı bu ya. Boş ver teknolojiyi. Adamlar insan ilişkilerinde yürümüşler asıl. Hacı abi. Peki mesela Pascal, gün içinde hiç aramasan kız arkadaşın arıza yapıyor mu?
Yok be abi ya. Hayatta ya.
Abi deli olacağım. Mesela hiç iltifat etmesem, güzel şeyler söylemesem, hani bir hediye mediye almasan, abicim cennet-i aladan bahsediyorsun yemin ediyorum.
Yok bir sorun. O umurunda olmaz.
Peki mesela hiç konuşmasam ne düşünüyorsun falan diye sorarlar mı?
Sorarlar.
Ha bak o olmadı.
Susmayacaksın. Konuşacaksın abi.
O da bir yerde bitiyor Pascal. Demek konuşma bahsinde kadınlar hep aynı. Pascal? Pascal?
Ha ne? Pardon abi. Dalmışım ya.
Ne düşünüyorsun Pascal?
Seni.
Ya git başımdan manyak.
Vallahi ya.
Ya millet yanlış anlayacak, yürü git başımdan. Hadi efendim, hadi program bitir gidelim, işimiz gücümüz var, deliye bak ya.
<laughs> Hadi bay bay.
Efendim yarın görüşmek ümidiyle hoşça kalın. Paka paka.
Tschüss.
Pascal.